Un değirmeni ve eski değirmenlerden yanılmıyorsam Üstad.
Evet.
Bu arada isim neydi?
Evet efendim, doğrudur.
İsim neydi hocam? Hey, Veysel abi.
Veysel.
Veysel abi, şimdi baktığım zaman un gerçekten şöyle baktığım zaman bizim en değerli şeylerimizden bir tanesi.
Evet.
Sevgili izleyenler, şu anda Zaima konağındayız ve Zaima kimdi? <laughs> Ben sadece Zaima'nın yani gelinlerinden bir tanesi diyeyim. En mantıklısı kısa. <laughs> Sevgili izleyenler, Sivrihisar tanıtım etkinlikleri kapsamında yapılan etkinliklerde tabii ki en büyük rol kızlarımıza düştü. Tabii ki kızlarımız da, e, kızlarımız ne? Hangi okul?
Kız meslek.
Kız meslek. Tamam. Teknik. Ben biliyorum hocam. Sevgili izleyenler, kısa bir ara verdik. Reklamların arkasından Sivrihisar'la ilgili daha çok izlediğimiz ve daha öğrenmeniz gereken o kadar güzel şeyler var ki. İşte şimdi sırada ne var Mevlüt? <laughs> Ya, ya bazen böyle işte olabiliyorum. O da yaşlılık hali, tamam mı? Sevgili izleyenler, Bakanlar Kurulu'nun Ankara dışında ilk kez toplandığı yerlerden bir tanesi olan Sivrihisar'dayız. Yani dünyanın merkezindeyiz. Şimdi sizler için Sivri...
Kanal üçten. Ha, sen ne yapıyorsun baba, neredesin? Ha, dükkan mı oldu? Vallahi gitmeyi unuttum.